Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Biz şöyle yağmurdan sonra kavunların, karpuzların son durumu ne diye bir gidelim bakalım dedik. Kavunların, karpuzların son durumu bu arkadaşlar. Hepsi çiçekte maşallah. Baya baya açılmışlar şöyle. Bundan sonra artık ve meyve tutumu başlar arkadaşlar. Çiçeklenmiş baya baya. Bakın şurada küçücük bir tane görünüyor bile. Şimdiden. Evet arkadaşlar, burası şöyle kavun. Burası kavun sırası. Şurası da ektiğimiz çekirdekler arkadaşlar. Daha bunlar yeni yeni gelişiyor. Bunlar da çekirdek sırası, şöyle aralarında nohutlar var. O da İsmail Usta orada bakın. Sıklarını seyret İsmail. Çekirdekten ektiklerimizin sıklarını seyretiyoruz arkadaşlar. Buraya gelince buranın manzarasını izlemeye doyamıyorum bakın. Şöyle. Şunlar da bal kabaklarım arkadaşlar bakın. Sizlerle beraber gezelim inşallah. Şöyle aralarına da birkaç tane mısır attıydım. Onlar da bayağı bayağı büyümüş. Şu da şöyle böcek sarmış arkadaşlar. Buna böyle tek dal uzamış gitmiş böcekli yerlerini şöyle koparttım. Diğer dallarına da sarmasın diye. Bilmiyorum başka kol kanat çıkarır mı? Böylece uzun <laughs> büyür gider mi? Kendi arzusu bilecek artık. Bunlar da karpuzlarımız arkadaşlar bakın. Şunlar da yıldızın kavunları. Şöyle aynı aldıydık zaten. Şöyle doldurmuş sırayı. Şunlar da bizim karpuzlar. Bir bura, bir şura, bir şura. Üç sıra arkadaşlar. Şu iki sıra gene dışarıdakiler yıldızın. Bir sıra mısır, bir sıra kavun saçmış oraya da. Şöyle bu sırada karpuz sırası arkadaşlar. yirmi kök fide aldıydık. Bir tanesi kurudu, on dokuz tanesi tuttu. Evet. on tane de kavun aldıydık. Şunlar şöylece çekirdekten aldığımız kavunlar iki, dört, altı, sekiz, on tane. Bu on taneler fide aldık. Orada şundan sonrası şunlar çekirdekten ektik. Evde yediğimiz kavunlardan aldığımız çekirdeklerden ektik. Bakalım ne çıkacak, nasıl olacak bilmiyorum. Bunlar da karpuzlarımız işte dediğim gibi yirmi kök karpuz. Biri kurudu, on dokuz kök kaldı. Olursa bizim yememize yeter arkadaşlar. Şöyle.
Şunlar da ilk ektiğimiz çekirdekler. İlk önce bunlar ektik. Bunlar böyle oldular. Şunlar karpuz. Karpuzlar daha geç büyüyor, çıkıyor. Kavun biraz arsız oluyor. Şöyle seyreltiyoruz arkadaşlar. Çok çok ektiydik ya. Şeyleri, çekirdekleri bol bol attık. Yukarıdaki karpuzlar daha güzel açılmış. Niyeyse. Buradakiler biraz şey kalmış, ufak kalmış. Neden acaba? İşte bir tane şurada. Çok birbirine yakınları şöyle arasına toprak koyup ayıracaksın ki. Şöyle sık olanları çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle arasına tavlu toprak koyun. Bir kere çapaladık arkadaşlar. Bir kere daha çapalarız herhalde. İsmail şöyle diplerine doldurmuş eliyle. Evet. Karpuzlar da kötüydü. Fideler sonradan diplerine çekirdek attıydık. Onlar da hep çıkmış. Sos eksen çıkmaz mübarekler.
Limonla geldi arkadaşlar.
Heh. Kavun mu karpuz mu onlar?
Kavun.
Ortadakini çek, kenardaki uçlar dursun. Heh. Tamam. Ortasına toprak atıver şöyle yumuşağından.
Güçlü diyor ondan diyor.
Güçlü de ne yapacaksın? Güçlü. Onlar da güçlenir. Bir şey olmaz. Şöyle arkadaşlar. Ayır ha. Birbirinden ayır. Tek en iyisi de böcek möcek keserse diye her ihtimale karşı şöyle biraz şunlar gibi irileşene kadar arkadaşlar iki tane üç tane bırakıyoruz. Ondan sonra şey yaparız geri. Sonra onu da alırız. Bunlardan nohutlarım arkadaşlar bakın. Evet. Bunlar da çekirdekten ektiğimiz karpuzlar gene. Yıldız salatalıklara sopa getirmiş ama çakmış çakmış kırılmış herhalde çürük şeyleri. Bunlara dört sopa getirip de çakıvereydik hayrımıza kıza iyi olacaktı.
Demedin ki demedin.
Aklıma gelmiyor ki, şimdi görünce geliyor, ben de aklıma gelse derim. Onun domatesleri gayet güzel arkadaşlar. Bakın şöyle nasıl açılmış maşallah. Benim domateslerim hasta. Bamyalar mamyalar şöyle nasıl güzel büyümüşler. Patlıcanları hep çiçeğe durmuş. Çiçeği patlıcanı bile var bakın orada üstünde. Bunlar da şöyle salatalıkları, şunlar da şöyle kabakları. Toplamış herhalde, salata yok.
Ee, bunlara ne olmuş böyle de dalları? Bir şey mi girmiş içine? Kırık kırık olmuş. Bakın arkadaşlar. Vallahi kopartacağım şunu, yiyeceğim. <laughs> Yıldız'ın salatalığını da yiyeyim. Bakın orada da var bir tane. Yiyecek misin İsmail?
Hı. Boş ver gitme kızın şeyini ya.
Bir tane aldım be. Hmm. <laughs> Şunlar da soğandan ekmiş. Onları yiyip bitince de arkasından bunlar yetişsin diye. Bunlar da biberleri. Bunların aralarına da biber ekmiş. Nereden geçtiyse eline. Şunlar da fasulyeler arkadaşlar. Bakın domatesler, fasulyeler, çiçek çiçekte bak, çiçek üstü bembeyaz. Burası da Yıldız'ın karpuzluğu, kavunluğu. Şöyle karpuzların, kavunların aralarına da hep birer birer fasulye ekmiş. Kimisinin arasına nohut ekmiş. Şöyle bir hafta sonra bura kapatır arkadaşlar bu dallar burası. Bu siyah yeri göremezsiniz böyle. Her taraf dal olur. Şu kenara yukarı şöyle gene mısır ekmiş. Bak şöyle. İp gibi boydan ayağa mısır. Şöyle. Bunlar da çiçekte. Bunları çekirdekten ekmişmiş kendisi. Şurayı mıydı? Burada değil, şu arkadaydı hazır aldığı fideler. Bu da böceklenmiş bak. O da kopartmış dallarını hep. Böcek sardığı zaman arkadaşlar ya ilaçlayacaksın ya da ilaçlanan bit, böceklenen bitkiyi koparıp atacaksın. Yoksa hepsine sarıyor. Burada böyle mısır. Evet arkadaşlar. Kavunlarımızın, karpuzlarımızın son durumu bu. Yağmurdan sonraki hali. Yağmur da hiç kâr etmemiş arkadaşlar. Toprak hala kupkuru. Yağmadı yani, şöyle bir kandıra kandıra yağmadı. Böyle işte İsmail bir su verdi içelim. Bak orada bizim su duruyor. Yıldız onu şeye koymuş. Mısırların arasına. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz durumu. Bunun sonuna başına bir şey ekler miyim bilmiyorum. Şimdilik vaziyet bu arkadaşlar. Görüşürüz.
Daha da çıkabilirsin kes öyle.
Fotoğraf da çek de koy. Bak aşağıdaki yerine bak, karpuzlara bak. Nasıl düzmüş onlar, görüyor musun?
Hmm.